Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban'ın makamında düzenlenen toplu iş sözleşme imza törenine İnegöl Belediyesi İnsan Hakları ve Eğitim Müdürü Davut Akpınar, Mali Hizmetler Müdürü Emin Dündar, Hizmet İş Sendikası İlçe Temsilcisi Necmettin Sarkın ve İşyeri Temsilcisi Alaaddin Danacı katıldı. Sözleşme imzalamadan önce Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Memurlarımız var. Bunun yanı sıra kadrolu işçilerimiz var. Beraberinde e, az da olsa çalışan mevsimlik işçilerimiz ve beraberinde e, müteahhit çalışanlarımız var. E, belirli dönemlerde sözleşmelerin bitmesiyle beraber yenilenen, tekrar eden sözleşmeler var. Bunlardan bir tanesi de altmış sekiz tane çalışan işçimizi, kadrolu işçimizi kapsayan e, sözleşmeden ibarettir. Bugün burada e, bu sözleşmeyi yeniden e, geçmiş yıllarda olduğu gibi iki yıllık e, olmak üzere e, imza altına alıyoruz. E, tabii ki e, onlar bizim için çok kıymetli, çok değerli olan çalışanlar, çalışanlarımız. E, onların e, verimliliğini sağlamak adına, e, onların e, beraberinde yaptıkları işleri daha e, önemseyerek yapmaları adına e, geçmiş dönemlerde olduğu gibi bu dönemde e, kendilerine sunmuş olduğumuz şartları e, iyileştirmeye çalıştık. E, bizler de memnun kaldık. Onlar da inşallah memnun kalacaklardır. Bu sene e, iki yıllık imzaladığımızı ifade etmiştim. Geçen yıllarda olduğu gibi bu sene iki bin on altı yılı için ortalamada yüzde on iki nokta dokuz, yani aşağı yukarı yüzde on üç civarında bir zam gerçekleşmiş oldu. iki bin on yedi yılı için de e, TÜFE artışıyla beraber birinci ayda artı bir puan, ikinci ayda da TÜFE artı iki puan olarak bir e, zam öngördük. Ben yapılan sözleşmenin hem belediyemize hem çalışan arkadaşlarımıza, beraberinde ailelerine hayırlı olmasını diliyorum.
Hizmet İş Sendikası İlçe Temsilcisi Necmettin Sarkın ise yapılan sözleşmenin hayırlı olması temennisinde bulundu.
iki bin on altı iki bin on yediyi kapsayan toplu iş sözleşmesinde İnegöl temsilcisi olarak arkadaşlar adına on bir on bir iki bin on beşte başlayan toplu iş sözleşmesinde Bursa'dan şubeden katılan Sayın Başkan Mehmet Keskin, Şube Sekreteri Sayın Selim Bal ve yönetim kurulu arkadaşlarıyla ilk oturumumuzu gerçekleştirdik. on sekiz on bir iki bin on beşte ikinci oturumumuzu gerçekleştirerek yirmi beş on bir iki bin on beşte sözleşmemizi sonlandırmış bulunmaktayız. Az önce başkanımızın da belirttiği gibi E, toplantılarımız güzel geçti. Güzel, sağ olsun birbirimizi kırmadan arkadaşlar için, çünkü e, temsilci olmak kolay değil. Onların haklarını savunuyorsunuz. E, ben öncelikle Başkan Yardımcımız toplantımıza e, katılan Alper Bey'e, Sayın Sabri Güngör Günaydın'a, Personel Müdürümüz Davut Bey'e, Muhasebe Müdürümüz Emin Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız Ali Nur Aktaş'a da ayrıyeten özellikle çok çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban ve Hizmet İş Sendikası İlçe Temsilcisi Necmettin Sarkın toplu iş sözleşmesini imzaladılar.